Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut amcanız. Bugün bir tane iki yüz yedi görmüşüm. Harley Quinn modlu efsane bir şey. Oğlum çok detaylı bir şekilde yapmışlar lan. Yapanların ellerine sağlık. Umarım oynayabiliriz diye düşünüyorum. Bakalım ekstra neler var. Ben daha onlara da bakmadım. Hep beraber bakıyoruz. Tamam, olur. Olur. Parklar, sisler. Bu neymiş? Bir şey açıldı ama ne açıldı onu bilmiyorum. İçeride bir şey var. Olabilir mi? Olabilir. İçeride yok, bir şey açılmamış. Emniyet kemerini taklıyor lan. Olur, bakarız. Başka jantlar var. Hele hoş. Daha güzel. Egzoz var. O hoş hoş. Başka da bir şey kalmadı gibi görüyorum. Amcanız yola çıkar. Bakalım neler yaşayacak. Hepinize iyi seyirler, iyi eğlenceler. Beni duyuyor musunuz lan diyeceğim ama duyarsınız diye düşünüyorum. Hadi bir bismillah. Ee, kesici mesiciye de giriyor. Yine değişik bir şey yapmışlar babacığım. Gel hele gel gel. Mikrofon gel buraya gel. Direksiyonu tutabilirsem aşk olsun bana. Direksiyon tutulmuyor oğlum. Vallahi. Oğlum adamlar şu arabanın tutuşunu yapıyorlar bak. Helal olsun. Hepinizin eline sağlık. Köprü vardı bunda. Hele hoş, deneyeceğiz. Atıyor ama sağa sola. Şu konularda güzel bir şey bulsalar var ya.
Oğlum şu tutuşu ben neden hiçbir yerde bulamıyorum ya? Biraz da içeriden mi baksak? Oğlum adam adamlar her şeyini düşünmüş. Direksiyon biraz zorluyor kendini ama yapacak bir şey yok. Bir şekilde toparlayacağız biz. Bak arabalar nasıl spam oluyor, spam. Spam spam spam. Biraz makasa girelim, ne yapalım? Araba ters gidiyor gibi bir şey gördüm ya. Babacım yedi var mısın sen acaba? Bence yoksundur diye düşünüyorum. Varsan da varsan varım. Biz yokuz. Ya biz de varız da. Beni karıştırma. Oğlum bizim Türkler olmasa bu arabaları nasıl kullanacağız abi biz? Yapanın eline emeğine sağlık. Bak yine söylüyorum. Harbiden on numara yapıyor, iş çıkarıyorsunuz ha vallahi. Sayenizde biz de araba kullanıyoruz işte. Daha doğrusu kullanmaya çalışıyoruz. Ben kullanmaya çalışıyorum. Millet kullanıyor da. Benimki tırt. on dakikalık bir oyun. Ama biz de bakıyoruz yani kendi şeyimize. Uuu, kesiciye girdi. Bak, sakin sakin. Ben bu hızla gidersem amcaoğlu kaç saatte köye giderim ya? Ona lan onlar birbirini mi geçmeyecek? Yarış mı yapıyorsunuz lan siz? Ben size. Aa, Allah. Şş, sakin ol şampiyon. İyi bak. İki dakika uyumaya, gözlerimiz kapatmaya denk gelsin hemen gidiyorduk ha. Taklaya geliyorduk. Lütfen kurallara uyalım. Her seferinde anlatıyorum. Bunu da iki elle tutmamın sebebi ufak bir şeyde direkt araba zıngırdatıyor yani böyle. Perişan ediyor ortalığı. Tek elle tutma olanağım var. Okey. Ama baba çift elle daha güvenli oluyor. Bak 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 nasıl sallıyor. Lan! Peugeot'a geçtik ha. Psst. Nasıl patlatıyor bak, pat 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 pat. Solu kapadım babacım, gidiyorum. Lan diğer tarafta güneş varmış lan. Keşke o tarafa doğru gitseydik ha.
Lan oğlum kendine gel direksiyon. Döner misin evladım? Dönersin be. Yorma bizi be. Bak tünele geliyorsan haber ver. Ona göre gazı düşüreceğim. Allah. Tutabilirsek tabii. Direksiyon tutamıyoruz ki. Orada bir ışık var. Tünel mi lan o? Oğlum arabada varmış bu arada. Eyvallah tünel. Atsana reis. Bak tünelden çıktık be. Lan tünele işimiz gücümüz var diyoruz. Tünele girdik. Eee? Tamam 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 sakin, toplarız toplarız toplarız. Reis öyle ani hareketler yapma. Baksana şuna, aman tehlikeye bak. Vay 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 vay. Geliyoruz lan, tünele geliyoruz. Ha böyle gideyim ben. En kötü bir boşa atarız orada. Çok sallanıyor be arabacık. Senfoni orkestrası başlasın. Başlayamadı. Yarıda kaldı. Tabii onda kadar olamıyor ama diyecektim. Senin değil, benim benlik bir suç var, benlik. Araba içeri girdi la. Nasıl taklaya geldik ama. Olur öyle şeyler. Bazen yakalanırız. Bir tutabilirsek baksana şuna. Ah ah. Dön la dön la dön la. Ee, sonuç. Sonra ne olacak? Babacığım nasıl itekliyor lan direksiyon?
Sakin ol Şams. Burası benim evim miydi? Neydi öyle bir şey. Direksiyon kontrolü sıkıntılı. Bak bak kesiciyi nasıl sokuyor. Pis pis pis. Basmadan dolayı mı acaba? Basmadan gel basmadan. Ey! Hadi bakalım. Araba daha gitmiyorken yapmamalıyım. Ee, yine tünele geldik. Bak bak ses oluşuyor bak. Ama kaza yapmamam lazım. Kaza yapmamam lazım. Bu tünel değil mi lan o? Ha? Tünel misin değil misin? Karar ver. Tünel değilsen üzülürüm. Kulaklığınızın pasını silelim azıcık. Geliyor. Evet. Ben araba var sandım da. Uzaktaymış o. Bak bak direksiyonu tam tur attıracağım yakında. Şeritten çıkma oğlum, aferin sana. Harley Quinn efsane yaratıyor. Biraz daha olsa yediği istiyor musun yediği? Bizde yedi yok aslan parçası. Full altı ileri yani. Gerçi Şahin'de altı da yok. Ne kadar köprü şey tünel lan bu. Çok uzun. Sakin sakin sakin. Sonunda çıktık be. Direksiyon boşladı. Allah'ıma. Bak bak Fatih Sultan Mehmet Köprüsü.
Bak soldaki de üçüncü köprü. Sağdaki de elektrik direkleri. Hatırlatsın bir şeyler size. Bak. İzmit. Adapazarı. Birazdan gişelere geleceğiz. O sıkıntı. Selektör de çalışmıyor. Oğlum bu arabanın yedisi medisi yok mu ya? Biraz düşsün. Sabite bağlarız birazdan bir yerde. Ne güzel gidiyoruz aslında. Biraz acık, azıcık azıcık azıcık. Dili değişik bir şeyler. Bak hele buradan. Trafik canavarı yolda. Üh lan neler yapmışım. <laughs> Birazdan yan vereceğim. Ay oğlum dön lan dön. Dön dön. Döneceğiz dedik. Döndük mü? Gerçi ben döneceğiz demedim lan, drift atacağım dedim. Bak hele. Biraz şovcuk yapayım azıcık. Zaten sonlar, videonun sonları buraya kadar kimse izlemez. O yüzden uh, oğlum oğlum. Şimdi er, şey rengi gibi, Mert gibi başlayacağım ben de. R, R'ne. Emniyet şeridinden babamla giderdim. Oy bak bak bak. Üh. Görüyor musun? Bak veriyorum ayarı. Dön oğlum. Allah belanı vermeye. Tam yerine çıktım be. Araba da ters durdu. <laughs> Arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Size Harley Quinn'le iyi geceler diliyorum. Ha buraya döndür döndür. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.